Psikolojiyi bozduğu ve korkuyu tetiklediği tespit edilerek
Toplatma kararı alındı.
Mavi Balina ve Momo oyunlarından sonra en çok yaygınlaşan, etkisinin e, çocuklar üzerinde en
Hadi bak, hadi hadi hadi.
Sıradan bir peluş oyuncağa benziyor ama çocuklar korkuyor.
Herkese selam. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün yine bol gizemli bir video ile karşınızdayım. Yasaklanmış serisini sevdiğinizi biliyorum. Ve biliyorsunuz önceden de çekmiştik. Ve istediğimiz like sayısı geldi. Bu videoya da otuz bin like gelirse eğer sizler için çok büyük bir sürprizimiz olacak. Biliyorsunuz hem yılbaşı hem de beş yüz bin abone olmamız yaklaşıyor. Biz de bunun için çok büyük sürprizler hazırlıyoruz. Erkenden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve Discord sunucumuza katılmayı sakın unutmayın. Gerçekten seveceğinize eminim. O halde en tehlikeli oyuncakları görmeye kimler hazır? Teletabi oyuncak. Daha önce Teletabiler çizgi filmini muhakkak görmüşsünüzdür.
Dört. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Ee, merhaba desenize.
Merhaba.
Peki oyuncağını neden yasaklandı diye sorarsanız gerçekten çok ilginç bir sebebi var. Gece olduğu zaman Teletabi oyuncaklarının farklı sesler çıkarması üzerine birçok çocuk ebeveynlerine bu durumu anlattı.
Hatta çoğu çocuk bu ilginç ve garip sesler yüzünden korkunç kabuslar dahi gördüler. Açıkçası korkmak için sadece bebeğe bakmak yeterli. Sizce de çok ürkütücü bir tipleri yok mu? Ve konuşan bu telesebe oyuncağı Amerika'da yasaklandı. Kürdan atan oyuncak. Günlük hayatımızda kürdanları fırlatmak için değil de dişimize sıkışan yemek artıklarını çıkarmak için kullanırız. Ve çocuklara hiç de uygun olmayacak bu oyuncak ne için üretildi hiçbir fikrimiz yok. Ayrıca Çin'de üretilen bu oyuncak çok hızlı ve kuvvetli şekilde kürdanları ateşliyordu. Ve bu kürdan fırlatan yay oyuncağı birçok çocuğun birbirlerini yaralamasına sebep oldu. Ve özellikle göze gelme riski de çok fazla olup ebeveynlerden de çok fazla şikayet alınca bu oyuncak birçok ülkede yasaklandı. Bir insan neden böyle bir oyuncak yapar? Bence kesinlikle iyi ki yasaklanmış. Olacakları düşünemiyorum doğrusu. Şeytan değneği. iki bin on dört yılında bir kadın kızı için oyuncak almaya gider. Bir sihirli değnek. Oyuncağa dışarıdan bakınca gayet eğlenceli ve bir peri değneği gibi olduğunu düşünür. Aslında dışarıdan bakınca gerçekten de öyle görünüyor. Fakat logoya dikkatli bakarsanız Little Stick, yani şeytan değneği yazdığını görürsünüz. Bunu kim fark edebilirdi ki? Eğlenceli bir peri sesi çıkacağını düşünürken tam da böyle bir ses çıkıyor. Gerçekten korkunç. Bunu bir çocuğa nasıl satabilirler?
Um, and they all had these these foil coverings on them.
Üstündeki ambalajı çıkardığınızda ise gerçekten tıpkı bir şeytan gibi bir suratla karşılaşıyorsunuz. Bunu değnek diye neden satarlar ki?
Oyuncağı alan anne kızının korkudan bağırdığını duyunca oyuncağın şeytan yüzünü görür ve hemen şikayet etmeye gider. Fakat satan kişi üstünde zaten şeytan değneği yazdığını ve bunu bilip çocuğuna almaması gerektiğini, suçun kendisinde olduğunu söyler. Oyuncağın üzerinde hiçbir yaş uyarısı vesaire yok. Bence buradaki tüm suç satıcıda. Çünkü bu oyuncağı bilmeden alan çocuklar karşısına çıkan bu korkunç şey yüzünden travma bile geçirebilirler. Neyse ki çok şikayetten dolayı bu oyuncak yasaklandı. Bu oyuncak hakkındaki fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Haydi sizinle yorumlarda buluşalım. T V canavarı. Bu şirin gözüken peluş bebekler aksine oldukça ürkütücü ve gizemliler. Nasıl mı? Bir zamanlar TikTok'ta bu oyuncak çok fazla popüler oldu. Ve herkes videosunu çekmeye başladı. Çünkü bu oyuncakta ters giden bir şeyler vardı. Peluş bebeğin karnına bastırınca konuşuyor ve anlamsız subliminal mesajlar veriyor. Bebeğe yumruk at, bu canımı yakıyor, beni yiyecek, televizyonu kapat ve bebeği izle gibi şeyler söylüyordu. Biraz dikkatli dinlerseniz verdiği gizli mesajı siz de duyabilirsiniz. Sanki bir şeyler anlatmak istiyormuş gibi. Sesin ardındaki gizem hakkında çok fazla şikayet gelince oyuncak satıştan kaldırıldı. Fakat bebeğin söylediklerinin anlamını kimse halen çözemedi. Müslüman bebek. Bu oyuncak diğerlerinden daha farklı. Hatta yasaklanma nedeni size biraz şaşırtıcı gelebilir. Çünkü bu bebek konuşurken Islam is the light, yani İslam ışıktır diyor.
İşimde Allah, ilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah.
Bazıları bunun çocuklara subliminal bir mesaj verdiğini ve hemen yasaklanması gerektiğini söylüyor. Ayrıca bebek bilinen bir marka olan Fisher Price'tan. Bu bebek hakkında hiçbir açıklama yapmadı ve çok tepki aldı. Fakat anne babalar bu oyuncağın ürkütücü ve aynı zamanda kabul edilemez olduğunu söyleyip şikayette bulundular. Ardından ise bebek yasaklandı.
Bu arada eğer tersten dinlerseniz My Sweet Satan, yani benim tatlı şeytanım dediği söyleniyor. Ne kadar doğru bilemem ama bence oyuncaklara çocuklar için daha eğitici şeyler eklenmeli. Ve herkesin inancı kendine sonuçta. Bunu bebeğe aktarmaları yanlış diye düşünüyorum. Ya sizin fikriniz nedir? Huggy Wuggy. Oldukça popüler ve bir o kadar da gizemli olan Poppy Playtime korku oyununu bilmeyen yoktur. Kanalımızda hakkında çektiğimiz bir video var. Köşeden sonra izleyebilirsiniz. Hatta bu oyunun yakın zamanda Project Playtime adında yeni bir bölümü de çıktı. Onun hakkında da bir gizem videosu isteyenler like butonunu kırsın bakalım. Her neyse, işte bu oyundaki Huggy Wuggy oyuncağının Türkiye'de yasaklandığını biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Bu oyuncak ülkemizde gerçekten de yasaklandı. Ve satan kişilere para cezası veriliyor. Peki neden mi? Küçük yaştaki çocukların bu oyuncaktan aşırı korkması, hatta tıpkı Huggy Wuggy gibi davranıp arkadaşlarını boğmaya kalktıkları gerekçesiyle yasaklandı. Hangi çocuk bir oyuna özenip arkadaşını boğar ki? Sonucunda anne ve babaların şikayet etmesi sonucu bakanlık tarafından yasaklandı. Ve oyuncağı önceden almışsanız bile sizden geri alabilirler. Bu arada bu durum haberlere bile çıktı.
Huggy Wuggy. Çok sevimli diyemeyeceğim ama çocuklar arasında oldukça popüler diyebilirim. Daha önce de bültenimizde yer vermiştik. Çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerini aktarmıştık. Yani haber şu ki psikolojiyi bozduğu ve korkuyu tetiklediği tespit edilerek oyuncakların piyasadan toplatılması kararı. Satış yapana ise yüz yirmi üç bin altı yüz lira para cezası kesilecek.
Korkunç. Huggy Wuggy. Oyuncak korkunç gözüküyor. Biraz korkuyorum. İnsan yiyor.
Sevimsiz karakteri bu oyunu oynayan ya da videolarını izleyen çocuklar gece uyku uyuyamıyor, psikolojileri bozuluyordu. İşte Ticaret Bakanlığı da bu oyuncak için bu yüzden düğmeye bastı, toplatma kararı alındı. Bakanlık oyuncakları incelemeye aldı.
Bence oyuncak aşırı korkunç ve yaralanmaya sebep olacak bir oyuncak değil. Eğer çocuğunuz çok küçükse onu almamanız gerekir. Her oyuncağın bir yaş kitlesi var sonuçta. Bu yüzden ben yasaklanmasını çok yersiz buluyorum. Hala satışta olan ülkeler var. Neden sadece bizim ülkemizde yasaklanıyor anlamıyorum gerçekten.
Size yemin ederek söylüyorum. Kuru milliyetçilik olsun diye değil. Dünyanın en zeki milleti biziz. Allah bu milleti çok zeki yaratmış.
Oyuncakların piyasadan toplatılması kararı.
Peki ya sizce yasaklamakta haklı mıydılar? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Şırınga çikolata. Bir şırınga ve içinden akan çikolata. Ankara'da yaşayan ilkokullu bir çocuk bu oyuncağı kantinden alıyor ve tam yerken şırınganın kapağı soluk borusuna kaçıyor. Ve maalesef çocuk ölüyor. Gerçekten çok kötü bir durum. Hatta bu olay haberlere kadar çıktı.
Şırınga çikolatayı yerken fenalaşarak hayatını kaybeden ilkokul öğrencisi Mert Yağız Köksal gözyaşları arasında toprağa verildi. Soruşturma dosyasına giren raporsa bir skandalı ortaya çıkardı. Çünkü Mert'in yediği o çikolatanın kantinde satışı yasak.
İşte bu ürünler piyasada şırınga çikolata olarak satılıyor ve çocukların da bir hayli ilgisini çekiyor. yedi yaşındaki Mert de bu çikolatanın kapağını açmaya çalışırken bu okulda fenalaştı. İddiaya göre ucundaki kapağı ağzıyla çıkarmaya çalıştı ve bu kapak boğazına takıldı.
Ve bu olaydan sonra diğer çocukların da başına gelmemesi için oyuncak ülkemizde yasaklandı. Şeytan değnek. Büyük.